Merhaba, ben klinik psikolog doktor Serap Altekin. Bugün sizlerle travma sahasında çalışmanın olası zorluklarından bahsedeceğiz. Gazeteciler ve yurttaş habercileri için travma sahasında çalışmanın olası olumsuz etkileri, ikincil travmatizasyon, dolaylı travmatizasyon, tükenmişlik, mesleki deformasyon gibi riskler nelerdir, ne demektir ve kendilerini bu risklerden, bu zorluklardan nasıl koruyabilirler, kendilerine nasıl iyi bakabilirler, bunlar üzerine konuşacağız. Gazeteciler ve yurttaş habercileri için travma sahasında çalışmanın olası zorluklarını konuşmaya başlamadan önce konuyu biraz daha makro bir çerçeveden almak daha anlamlı. Şöyle ki şu anda içinde bulunduğumuz dünya koşullarında bu dünyada yaşayan birer yetişkin insan olmaya çalışmak, biraz daha daraltırsak Türkiye coğrafyasında yaşayan, hayatta kalmaya çalışan birer vatandaş olmak gerçekten her geçen gün daha da daha da zorlaşıyor. Gerek makroda, dünya genelinde, global ölçekte, gerekse mikroda, Türkiye coğrafyasında pek çok aslında travmatik stresörle birlikte yaşamaya çalışıyoruz. O travmatik stresörler içinde kendimizi dengede ve iyi tutmaya çalışıyoruz. Büyük ölçekte düşündüğümüz zaman savaşlar, soykırımlar, politik ve ekonomik krizler, belirsizlikler, açlık, yokluk, küresel iklim krizi, gittikçe gıdalara daha zor ulaşacak olması gerçekliği, işte gıdaların içindeki katkı maddeleri, temel besin maddelerinin GDO'suyla oynanması gibi gibi pek çok şeyle sizlerin de bildiği gibi her gün zaten karşı karşıyayız. Biraz daha mikroya alacak olursak Türkiye coğrafyasına yaşanan şeyleri düşündüğümüzde sadece yakın tarihimizde bile ne kadar çok aslında toplumsal travmayla ve doğal afetle sınandık. Daha bir tanesinin yasını, şokunu üzerimizden atlatamadan bir yenisi bir yenisi daha üzerine eklendi. Doğal afetler, Türkiye'nin pek çok yerinde yaşanan depremler, uzun yıllardır üst üste tekrar eden pek çok politik kriz ve o zeminde ortaya çıkan ekonomik krizler, terör, kadına yönelik şiddet, kadın cinayetleri, çocuk istismarı, çocuk işçiliği, çocuk yaşta zorla evlendirilme, bütün bunlar Türkiye gündeminden hiç düşmeyen gerçeklerken bir de hem mikroda hem makroda bir yılını geride bıraktığımız pandemi koşullarında bir salgın hastalık tehdidiyle birlikte yaşamaya çalışmak gibi bir başka stres kaynağının içindeyiz ki buna da aslında süregelen bir travmatik stresle birlikte yaşamak deniliyor psikoloji literatüründe. Dolayısıyla travma sahasında habercilik yapmaya çalışan yurttaş habercileri, gazeteciler, masa başında çalışan editörlerin stres yükü, duygusal yükü ağır olmakla beraber biraz daha büyük ölçekle baktığımızda mikroda ve makroda bizi sarmalayan bütün bu gerçekliğin ağırlığı da arka planda üzerimizde.